İlk yardım ekipleri için bir durumsal farkındalık sistemi. İlk yardım ekipleri için bir durumsal farkındalık sistemi.
Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Bugün sizlerle beraber Bursa'dayız ama Bursa'da çok önemli bir savunma sanayi teknolojisinin hayatımızın içine nasıl girdiğini ve zor günlerde, yani olağanüstü durumlarda, depremde, bir patlamada nasıl hayatımızı, hayatta kalabilirliğimizi arttırdığını beraber göreceğiz. Bugün TeamAware olarak adlandırılan Avrupa Birliği'nin oluşturduğu projede HAVELSAN'ın rolüne bakacağız. HAVELSAN aslında birçok videolarını yapıyoruz. Savunma sanayimizin çok önemli bir yazılım şirketi, simülasyonlar geliştiriyor ve bu geliştirdiği teknolojiyi hayatımızın içine bir doğal afette koyuyor. Hatırlayacaksınız, birkaç gün önce Kahramanmaraş'ta depremin yıl dönümüydü. Binlerce insanımızı kaybettik ve bugün yapılacak bu gösterim sırasında farklı farklı senaryoları göreceğiz. Bu teknolojiler nasıl hayatımızın içine giriyor beraber izleyeceğiz. Bu 3 yıllık bir proje, arada ağır bir deprem yaşadık ve bu son gösterimin arkasından birkaç ay sonra onay sürecine gelecek ve burada da HAVELSAN'ın çok önemli bir rolü var. Birlikte izliyoruz gelişmeleri.
HAVELSAN olarak koordinatörlüğünü yürütmekteyiz bu projenin. TeamAware yolculuğuna bundan 3 sene önce başladık. TeamAware'in ülkemiz içinde şöyle bir güzelliği vardır. Türkiye'de ilk defa Horizon'da güvenlik alanında 15 üzerinden 15 tam puan alarak 92 proje arasından birincilikle %100 hibe almayı hak kazanmış bir projedir. TeamAware'in ne olduğunu anlatmam gerekirse ilk yardım ekipleri için bir durumsal farkındalık sistemi ortaya tasarlanmaktadır. TeamAware'deki bu durumsal farkındalık sisteminin kapsamında görüntüyle olay yeri analizi bulunmaktadır. Sesli tanıma sistemleriyle uzaktaki patlamaların, silah atışlarının veya insan seslerinin tehlikeli olaylarda veya felaket gibi olaylarda yığın altında kalmış insanların sesi tespit edilmektedir.
Görmüş olduğunuz drone uçuşu ve arkada görmüş olduğunuz inceleme aslında bizim yapısal hasarları tespit eden alt sistemimizin bir parçası olarak çalışmakta. Uçuşumuzu her bir yüzeydeki hasarları tespit etmeye yönelik olarak yapıyoruz. Bu hasarlar çeşitli binalarda veya çeşitli hasarlar için tespit için kullanılabilir. Drone ile bu görüntüler alındıktan sonra alınan görüntüler bilgisayarda yapay zeka yoluyla işleniyor ve buradan hasarların görüntüde tespiti ve bir raporlama çıkartılıyor. Bu raporda bir inşaat mühendisi tarafından incelendikten sonra o binanın operasyona devam edip edilemeyeceği ya da tahliyenin gerekliliği konusunda bir karara varılıyor.
Doğal bir afet olduğu zaman insanlar sosyal medyadan çok fazla paylaşım yapıyorlar. Fakat yanlış bilgiler yanlış yerlere gidebiliyor. Kurtarma ekiplerini etkiliyor veya yapılacak organizasyonu bozabiliyor. Bu durumda biraz dikkatli davranmak ve doğru kaynakları takip etmek gerekiyor. Aslında bu yapılan gösterimde de bu sosyal medya mesajları bir analizden geçiriliyor. Bunlar da HAVELSAN'ın geliştirdiği yazılımlar tarafından yapılmakta.
Bugün izleyeceğimiz gösterim aslında bu proje kapsamındaki en kapsamlı gösterimlerden bir tanesi. Bunun sebebi ise TeamAware'in altındaki iş paketlerinin birçoğunun burada beraber çalışmasına şahit olacağız. Bu iş paketlerinin nasıl dahil olacağı ise bu gösterimin senaryosuyla aslında belirlenmiş bir noktada. Burada uygulanacak senaryo, burada canlandırılacak senaryo şu şekilde gerçekleşmesi planlanıyor. Öncesinde bir patlamaya ilişkin sosyal medya üzerinden bir takım paylaşımlar sistemler tarafından, bir iş paketimiz tarafından saptanıyor. Ardından bu saptama doğrultusunda akustik tespit sistemimiz bir drone ile bölgeye intikal ediyor. Ardından bir patlamanın tespitiyle, bir kimyasal dağılımın şüphesiyle ortama bu sefer kimyasal sensörleri taşıyan birimler taşınıyor. Bölgedeki saptamalar tamamlanıyor.
Ardından tabii bu bahsettiğim hepsi gene TeamAware'in altında çeşitli alt sistemlerden, çeşitli iş paketlerinden oluşan birimler. Sonrasında bölgeye ilk yardım ekipleri, bunlar itfaiye ve paramedik ekipler intikal ediyor. Bu birimlerde ise bu sefer giyilebilir sensörlerimiz bulunuyor. Bunlar kişilerin hayati bulgularını ölçen, nabız gibi, kandaki oksijen gibi, ten sıcaklığı gibi bu hayati bulgularını ölçen, aynı zamanda bu kişilerin konumlarının GPS olduğu halde ya da olmadığı halde belirli bir doğruluk oranıyla saptanmasına yarayan sistemlerin kendileri üstünde barındırarak olay yerine müdahalede bulunacaklar. Aynı zamanda olay yerinde de çeşitli kurbanlarımız olacak. Bu olaydan etkilenmiş kişiler bulunacak. Onların da bu ilk yardım ekipleri tarafından kurtarılması gerçekleştirilecek. Aslında TeamAware projesi dual use diyebileceğimiz çifte kullanıma açık bir proje ve az önce size senaryoda bahsettiğim bu kişinin aktivitelerinin ve kişinin hayati bulgularının saptanması yönünde geliştirilen sistemler aslında bizim tarafımızdan geliştirilen sistemler. Bizim bu noktada edindiğimiz bilgi birikimi aslında HAVELSAN içinde de şu anda dijital asker, dijital birlik konsepti altında geliştirmekte olduğumuz Cengaver projemizde kullandığımız bir alt sistem olarak devam edecek. Biz bunun geliştirmesine HAVELSAN içinde savunma sanayi odaklı olarak devam edeceğiz.
Doğal afetlerde veya patlamalarda dronlar sadece durumun bir fotoğrafını görüntüyü almak değil. Örneğin bu gördüğünüz drone'da üzerinde gördüğünüz bizim kullandığımız mikrofonların üzerindeki mikrofona benzeyen o yapıdaki süngerler etraftan gelen sesleri bir şekilde alıyor. Örneğin bir patlama sesi. Patlama nereden geldi? Nerede arama kurtarma yapılacak? Nokta atışıyla bu dronlardaki sistemler kurtarma ekiplerini yönlendiriyor.
Büyükşehir Belediyesi olarak biz Alinur Başkanımız, Belediye Başkanımız Alinur Başkanımızın öncülüğünde bu tarz inovatif projelere çok önem veriyoruz ve destek veriyoruz. Daha önceden de Avrupa Birliği projelerinde yer almaya çalıştık. Bu çerçevede de Havelsan'ın önderliğinde 2018'de başlayan bir süreçle TeamAware projesinde yer aldık. Bu tarz projeler, bu tarz afet, acil durum müdahale ekiplerinin, itfaiye ekiplerimizin hem gelişiminde hem de müdahale süreçlerindeki kabiliyetlerinin artışında önemli projeler. Burada donanımsal ve yazılımsal olarak bir çalışma var. Projemizin 3 yıl sonrasındaki final aşamasında büyük bir tatbikatla buradaki yapılan çalışmaların, demonstrasyonların denemeleri yapılacak. İnşallah bu tarz çalışmalar sonucunda teşkilatlarımıza sonuçları faydalı olan ürünler ve teknoloji gelişimleri sağlanmasını bekliyoruz. Bunun için de her türlü çalışmaya katkı sunmaya gayret ediyoruz.
3 yıllık yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. 3 yıldır TeamAware projesini bu güzide konsorsiyumda yürüttük. Şimdi artık gösterim zamanı. 5 Şubat'ta ve 6 Şubat'ta son kullanıcı eğitimlerimizi tamamladık. 7 Şubat ve 8 Şubat'ta da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğiyle ve kendilerine çok müteşekkiriz bu konuda, ev sahipliğiyle demolarımızı gerçekleştirmekteyiz. Bütün bu demin anlatmış olduğum, detaylarını vermiş olduğum bütün bu sistemlerin demosunu gerçekleştireceğiz ve Ar-Ge ve araştırma projesi olarak yapmakta olduğumuz TeamAware projesinden daha sonrasında daha büyük bir yatırım alarak artık ürünleştirmeye çalışacağız ve hem Türkiye'de hem de dünyadaki son kullanıcılara ulaştırmayı planlamaktayız. Şu anda saat 2, 2.30'da, yani bu arada gerçek bir senaryoyu gerçek saatlere göre işletmekteyiz. Saat 2.30'da ikinci artçı deprem gerçekleşiyor senaryoya göre. Bu depremden dolayı da metro istasyonunda bir kaza gerçekleşmiş oluyor. Metro istasyonundaki kazada vagonlar devriliyor. İçeride yaralılar var. İçeride ışık yok, elektrik yok, her yer karanlık. TeamAware'in altında geliştirilmiş olan sistemlerle itfaiye erleri, ambulans görevlileri, sağlık görevlileri ve ilk yardım acil müdahale ekipleri birlikte çalışarak bir kurtarma operasyonu gerçekleştirecek. İnfrared ayar kameralarla içeride kişiler tespit edilecek, yaralılar tespit edilecek, insanlar bulunacak. İçeride acil müdahale ekiplerinin gelemediği yerlere dronlar uçurulacak ve yani insanların rahatlıkla gidemediği yerlere dronlar uçurularak orada canlı var mı? Bu arada her türlü canlı, sadece insan değil, evcil hayvanlar, her türlü canlı varlığın tespiti yapılacak ve bunların kurtarılması gerçekleştirilecek. Vücuda giyilebilir sensörlerle triyaj yapılabilecek, yani kişinin sağlık durumu tespiti yapılacak. Devamında da diğer demolarda olduğu gibi acil müdahale ekiplerinin sağlık durumu ve konumu canlı olarak merkeze aktarılacak. Operasyon özetle bu şekilde olacak. Merhabalar, ben bir bölüyorum sizin konuşmanızı. Daire Başkanım, her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
4 gündür bizi burada ağırlıyordunuz.
Estağfurullah, hayır, ne demek.
Recep Bey partnerimiz sizsiniz. Bu altyapı için teşekkür ederiz. Herkese burada teşekkür ediyoruz. Tüm daire başkanları, tüm personeli. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bizi burada ağırladınız. Bize bu altyapıyı sağladınız. TeamAware projesi kapsamındaki son gösterimimiz için bir çalışma ortamı sağladınız. Tüm itfaiye erleriyle beraber yaklaşık burada bir 30 kişi daha vardı.
Teşekkürlerimizi HAVELSAN adına size tekrar etmek istiyorum.
Bugün Bursa'daydık ve çok farklı bir uygulamayı beraber gördük. Avrupa Birliği ile oluşturulan TeamAware, Türkiye'deki en önemli ayağı tabii ki HAVELSAN ve ev sahibi olarak da Bursa Büyükşehir Belediyesi. Burada aslında savunma sanayi için gerçekleştirilen, geliştirilen teknolojilerin nasıl hayatımıza dokunduğunu gördük. Aslında savaşlar için geliştirilen bu teknoloji görüyorsunuz, acil durumlarda hayat kurtarıyor. Farklı farklı alanlarda insanların hayata tutunmasını sağlıyor.